Aşağıda yetmiş beş metre uzunluğunda üç kulvardan oluşan bir yüzme havuzu gösterilmiştir. Eymen ve Yaman kulvar ikinin atlama noktalarına karşılıklı olarak geçmişlerdir. Eymen ve Yaman aynı anda havuza atlayıp aynı anda suyun yüzeyine çıkarak kulaç atmaya başlamışlardır. Eymen bir kulaçta bir bölü dört metre, Yaman ise bir kulaçta bir bölü üç metre ilerlemektedir. Eymen suya atladıktan sonra atlama noktasından üç metre, Yaman ise dört metre ileride su yüzeyine çıkmıştır. Buna göre Eymen ve Yaman yirmi dörder kulaç attığı anda aralarındaki mesafe kaç metre olur? Çocuklar öncelikle ikinci kulvarın atlama noktalarına karşılıklı olarak yerleşiyorlar. Bakın burada Yaman, burada da Eymen var. Aynı anda havuza atlıyorlar. Aynı anda suyun yüzeyine çıkarak kulaç atmaya başlıyorlar. Eymen bir kulaçta bir bölü dört metre, Yaman ise bir bölü üç metre gidiyor. Eymen suya atladıktan sonra atlama noktasından üç metre, Yaman ise dört metre ileride su yüzeyine çıkmıştır. Yani kulaç atmaya Eymen üç metre ileriden, Yaman dört metre ileriden başlıyor. Eymen ve Yaman yirmi dörder kulaç atıyorlar. Dolayısıyla Eymen'in bir kulacı bir bölü dört metreydi. yirmi dört kulacı yirmi dört çarpı bir bölü dörtten yirmi dördü dörde böldüğümüzde altı metre oluyor. Yaman'ın ise bir kulacı, bu Eymen'indi. Yaman'ın ise bir kulacı yirmi dört kulaç atmıştı. Bir kulacı bir bölü üç metre olduğu için yirmi dört kulacı bir bölü yirmi dört çarpı bir bölü üç olacak. Yani yirmi dört bölü üçten sekiz metre oluyor Yaman'ın ilerlediği yer. Aralarındaki mesafeyi sormuş çocuklar. Ne yapmıştı Eymen? Suya atladıktan sonra atlama noktasından üç metre sonra kulaç atmaya başlamıştı. Yani burada bir üç metremiz var. Yaman ise ne yapmıştı? dört metre sonra kulaç atmaya başlamıştı. Eymen altı metre daha ilerledi. Bakın altı metre daha ilerledi yüzerek. Yaman da sekiz metre daha ilerledi yüzerek. Dolayısıyla çocuklar bunları toplayacağız. Havuzun toplam uzunluğunu yani yetmiş beşi biliyoruz zaten. Topladığımız sonucu yetmiş beşten çıkaracağız ki aralarındaki mesafeyi bulabilelim. Bakın üç, altı, sekiz ve dördü topluyorum. yetmiş beşten çıkaracağım. üç, altı daha dokuz, sekiz daha on yedi, dört daha yirmi bir. yetmiş beşten yirmi biri çıkarıyorum. beşten bir çıktı dört, yediden iki çıktı beş. Aralarındaki mesafe ne oluyor? elli.
Aşağıdaki plastik çubukların uzunlukları yanlarında verilmiştir. Kırmızı plastik çubuk beş eş parçaya, siyah plastik çubuk ise altı eş parçaya ayrılıyor. Kırmızı çubuk parçaların üç tanesiyle siyah çubuk parçaların dört tanesi yandaki gibi ucuca birleştirilerek çubuklar arasında yedigen şeklinde bir bölge elde ediliyor. Buna göre elde edilen yedigen şeklindeki bölgenin çevresinin uzunluğu kaç metredir? Öncelikle kırmızı çubuk beş eş parçaya ayrıldığını söylenmiş. Biz de ne yapıyoruz? on bölü üçü beşe bölüyoruz. Kırmızı çubuğun uzunluğunu beşe bölüyoruz. beşin gizli paydasına da bir yazalım. Birinci sayı aynen kalır. İkinci sayı ters çevrilir çarpılır diyeceğiz bölme işlemi için. bir kere ondan on, üç kere beşten on beş. Sadeleştirecek olursak onu beşe böldüm iki defa, on beşi beşe böldüm üç defa. Yani her bir kırmızı çubuğun uzunluğunu parçalara ayırdıktan sonraki uzunluğunu iki bölü üç metre olarak bulduk. Şimdi siyah çubuğu bulalım. Siyah çubuğun uzunluğu dokuz bölü iki metreydi. Kaç parçaya ayrılmıştı? altı parçaya. O zaman dokuz bölü ikiyi altıya bölüyorum. altının gizli paydası bir. Birinci sayı aynen kalır. İkinci sayı ters çevrilir çarpılır diyorum. dokuz kere birden dokuz, iki kere altıdan on iki. üç ile sadeleştiriyorum. dokuzu üçe böl üç, on ikiyi üçe böl dört. O zaman parçalara ayrıldıktan sonra her bir siyah çubuk parçası üç bölü dört metreye denk geliyormuş. Biz bu yedigeni inşa ederken kaç tane kırmızı çubuk kullandık çocuklar? üç tane. O halde her bir kırmızı çubuğu yani iki bölü üçü üç ile çarpıyorum ki üç tane iki bölü üç kullandığımı belirlemiş olayım. Dolayısıyla üçler gidiyor, geriye iki kalıyor. Kırmızı çubuklardan ne geldi uzunluk olarak? iki metre. Peki siyah çubuklardan kaç tane kullandım? bir, iki, üç, dört tane. Bir tanesi üç bölü dört metreydi. Bundan dört tane kullandım. O yüzden dört ile çarpıyorum. dörtler sadeleşiyor. Buradan da üç metre geliyor. İkisinin toplamını bulmamız lazım. Çevre bulurken bütün kenarlar toplanır biliyorsunuz. iki ile üçün toplamından çevresi beş metre olarak bulunur. Emir kenar uzunlukları yirmi dört santimetre ve kırk santimetre olan dikdörtgen şeklindeki kartonu alanı en büyük olacak biçimde eş kare parçalara ayırıyor. Bu parçaların iki bölü üçünü matematik performans ödevi, bir bölü beşini Türkçe performans ödevi için kullanıyor. Buna göre Emir'in kullanmadığı kaç parça kalmıştır?
Öncelikle kenar uzunlukları yirmi dört ve kırk santimetre olan bir dikdörtgenimiz var. Alanı en büyük olacak şekilde kareler elde ediliyormuş. Bu parçaların iki bölü üçünü matematik için, bir bölü beşini de Türkçe için kullanıyormuşuz. Geriye kullanmadığı kaç parça kalmıştır? Önce kaç parçaya ayrıldığını bulalım çocuklar. Bakın yirmi dört ile kırkın en büyük ortak bölenini bulacağız. Yani bu sayılar içerisinden oluşturabileceğimiz en büyük ortak bölen. ikiye böldüm on iki, yirmi. Her ikisini de böldüğü için ortak bölenlerini alacağım. ikiye böldüm altıya on. Bunu da alıyorum. ikiye böldüm üçe beş. Bu da her ikisini de böldü. Alıyorum. üçe böldüm bir, beş bölünmedi. beşe böldüm bir, bir bölünmedi. Yuvarlak için aldığım sayıları çarpacağım ve ortak bölenlerinin en büyüğünü bulacağım. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz oldu çocuklar. Yani bir kenarı sekiz santimetre olan kareler elde edeceğiz bu dikdörtgenin içinden. Peki kaç tane kare elde edebilirim? Önce dikdörtgenin alanını bulacağım. Daha sonra da karenin alanını bulup böleceğim. Dikdörtgenin alanını karenin alanına böleceğim. Dikdörtgenin alanını hemen yapalım. Dikdörtgen bölü kare diyorum. Yani bu dikdörtgenin içinden kaç tane kare elde edebiliyorum? Kenarı sekiz santimetre olan kaç kare elde edebiliyorum? Bunu bulacağım. Dikdörtgenin alanı nasıl bulunur? İki kenarını çarparak. Kenarlardan biri kırktı, diğeri de yirmi dörttü. Çarpıyorum. Karenin alanı nasıl bulunur? İki kenarını çarparak. Kenarını sekiz bulmuştum. sekiz ile sekizi çarpıyorum. Çocuklar sadeleştirme yaparsak işimiz kolaylaşır. Sadeleştirmelerimizi yapalım. sekizi sekize böl bir, kırkı sekize böl beş. sekizi sekize böl bir, yirmi dördü sekize böl üç. Bu arada sadeleştirmeyi pay ve paydadaki çarpım durumunda olan sayılar arasında yapabilirsiniz. Devam ediyorum. Bu bir uyarıydı. beş kere üçten pay kısmım on beş, bir kere birden paydamız bir. Yani on beş bölü birden on beşi buldum. Yani bu dikdörtgenin içinden tam on beş tane bir kenarı sekiz santimetre olan kare oluşturabileceğimizi gösteriyor. Şimdi ne yapacağız? İşimiz bitmedi. on beş tane kare oluşturduk. Bu karelerden iki bölü üçünü matematik için, bir bölü beşini Türkçe için kullanıyor. Öncelikle on beşin iki bölü üçünü bulalım. Yani on beş ile iki bölü üçü çarpacağız. iki kere on beşten payımız otuz, paydamız üç. otuzu üçe bölersem on çıkıyor değil mi? on tanesini matematik için kullandı. Türkçe için ne yapacak? bir bölü beşini kullanacak. Yine on beş tane ne var? Elimde kare var. Bunun bir bölü beşini Türkçe için kullanacak. Yani o zaman on beş ile bir bölü beşi çarpıyorum. Bu da ne demek oluyor? on beş bölü beş. on beşi beşe bölersem de üç çıkıyor. Bunu da Türkçe için kullanacak çocuklar.
Bize neyi sordu? Elinde ne kadar parça kalmıştır? Şimdi kullandığı parçaları hemen toplayalım. Matematik için on, Türkçe için üç kare kullanmıştı. Yani ne oldu buradan? on artı üç, on üç tanesini kullandı. on üç tanesi kullanıldı. Elimizde kaç kare vardı? on beş. on beşten on üçü çıkarırsak elimizde iki tane kare kalır çocuklar. Yani yanıtımız A seçeneği. Aşağıda kırmızı ve mavi renkli yürüyüş yolu verilmiştir. Bu yollar çember şeklinde olup mavi renkli yürüyüş yolunun uzunluğu bir tam dört bölü beş kilometre, kırmızı renkli yürüyüş yolunun uzunluğu dört tam bir bölü iki kilometredir. Eda mavi renkli yolda dokuz kilometre, kırmızı renkli yolda on üç tam bir bölü üç kilometre yürümüştür. Eda tüm yürüyüşünü kırmızı renkli yolda yapsaydı kaç tur daha az atmış olurdu? Çocuklar öncelikle mavi renkli yürüyüş yolunun uzunluğunu tam sayı, tam sayılı kesir olarak vermiş bileşik kesire çevirelim. Aynı şekilde kırmızı renkli yolun uzunluğunu da bileşik kesir haline dönüştürelim. bir tam dört bölü beş. Bu neydi? Mavi renkli yolun uzunluğuydu. Mavi diyorum. bir tam dört bölü beş. bir kere beş beş, dört daha dokuz diyorum. Yani dokuz bölü beş. Peki kırmızı renkli yolun uzunluğunu da düzenleyelim. O da dört tam bir bölü iki olarak verilmiş. dört kere iki sekiz, bir daha dokuz diyorum. dokuz bölü iki olarak buluyorum. Mavi renkli yolda dokuz kilometre yürüdü. Kırmızı renkli yolda on üç tam bir bölü üç kilometre yürüdü. Toplamda ne kadar yürümüş oldu? Onları bulalım. Yani dokuz ile on üç tam bir bölü üçü toplayacağız. on üç tam bir bölü üç. dokuz artı on üç ile üçü çarptım otuz dokuz, bir daha kırk. dokuz artı kırk bölü üç. dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi kırk daha altmış yedi. Paydamız da üç. Yani altmış yedi bölü üç kilometre yürüdü. Eda tüm yürüyüşünü kırmızı yolda yapsaydı kaç tur daha az atmış olurdu? Çocuklar öncelikle mavi renkli yolda dokuz kilometre yürümüş. Mavi renkli yolun uzunluğu dokuz bölü beş. Kaç tur attığını bulacağız. Kırmızı renkli yolda da on üç tam bir bölü üç kilometre yürümüş. O da kırk bölü üçe denk geliyor. Normalde kırmızı yol dokuz bölü iki kilometreydi. Acaba kaç tur attı? Onu bulacağız. Hepsini tek tek yapalım şimdi.
Bakın mavi yolun uzunluğu dokuz bölü beş. Bu dokuz tur attı. O zaman dokuz bölü dokuz bölü beş diyorum. Yani bölerek bulacağım kaç tur attığımızı. dokuzun gizli paydası bir. Birinci sayı aynen kalır. İkinci sayı ters çevrilir ve çarpılır. dokuzlar sadeleşti. beş bölü birden beş tur atmış oldu mavi yolda. Kırmızı yolda kaç tur attı? Kırmızı yolun uzunluğu dokuz bölü iki idi. Ne kadar e, yürüdü? on üç tam bir bölü üç kilometre. O da kırk bölü üçe denk geliyordu. Az önce bulduk. O halde kırk bölü üçü dokuz bölü ikiye böleceğiz. Bölü dokuz bölü iki diyorum. Şimdi de birinci sayı aynen kalır. İkinci sayı ters çevrilir ve çarpılır diyelim. iki kere kırktan seksen, üç kere dokuzdan yirmi yedi yapalım. Buradan da seksen bölü yirmi yedi tur attı. Attığı turları bulmuş olduk çocuklar. Turlarının toplamını bulacağız şimdi de. Yani beş artı seksen bölü yirmi yedi diyeceğiz. beş kere yirmi yediden yüz otuz beş. yüz otuz beşe seksen eklersem iki yüz on beş yapıyor. Paydamız yirmi yedi. Toplamda attığı tur iki yüz on beş bölü yirmi yedi. Eğer bunu sadece kırmızı, kırmızı renkli yolda yapsaydı kaç tur azaltmış olurdu? Ne kadar yol yürüdü toplamda çocuklar? altmış yedi bölü üç metre yol yürüdü değil mi? Bunu sadece kırmızı yolda yapsaydı, yani kırmızı yolun uzunluğu neydi? dokuz bölü iki. altmış yedi bölü üçü dokuz bölü ikiye böleceğiz. Kaç tur attığını bulacağız. Bölü dokuz bölü iki diyorum. Birinci sayı aynen kalır. İkinci sayı ters çevrilir ve çarpılır. altmış yedi ile ikiyi çarptım. yüz otuz dört. üç ile dokuzu çarptım. yirmi yedi. Bu kadar tur atmış olacaktı. altmış olduğu tur iki yüz on beş bölü yirmi yedi iken eğer sadece kırmızı yolda yürüseydi yüz otuz beş bölü yirmi yedi tur atacaktı. İkisini birbirinden çıkararak sonucu bulabiliriz. iki yüz on beş bölü yirmi yediden yüz otuz dört bölü yirmi yediyi çıkarıyorum. Paydamız değişmiyor. yirmi yedi. iki yüz on beşten yüz otuz dördü çıkardığımız zaman çocuklar zihinden yapalım. altı eklersem ne olur burası? yüz kırk olur. altmış eklersem iki yüz olur. Yani altmış altı ekledim. iki yüz on beş olacak. on beş daha ekliyorum. seksen bir oluyor değil mi? Dolayısıyla seksen bir bölü yirmi yedi zihinden çıkarma yaptık. seksen bir bölü yirmi yedi işleminin sonucu üçtür. seksen biri yirmi yediye bölünce sonucumuz üç çıkıyor. O halde cevabımız C seçeneği.